Günaydın değerli yatırımcılar. Osmanlı Yatırım Günlük Bülten ile PiyasanınSesi olarak karşınızdayız. Bugün on iki Temmuz iki bin yirmi dört Cuma günü. Güne on bin sekiz yüz otuz iki nokta seksen yedi seviyesinden başlayan BIST yüz endeksi gün içinde en düşük on bin sekiz yüz otuz iki nokta seksen yedi, en yüksek on bir bin yirmi dört nokta otuz üç seviyesinden işlem görürken günü iki yüz seksen bir nokta sıfır üç puan yükselişle on bir bin yirmi dört nokta otuz üç seviyesinden tamamlamıştır. Aşağıda birinci destek seviyesi on bin sekiz yüz doksan yedi seviyesinden geçmekte olup son kapanış bu seviyenin yüzde bir nokta on altı üzerinde gerçekleşmiştir. Yukarıda ise dirençler sırasıyla on bir bin seksen sekiz, on bir bin yüz elli iki ve on bir bin iki yüz seksen seviyelerinden geçmekte olup son kapanış öncelikli direnç seviyesinin yüzde sıfır nokta elli sekiz altında gerçekleşmiştir. beş günlük hareketli ortalama on bin sekiz yüz elli dört, on dört günlük hareketli ortalama on bin yedi yüz yirmi üç, elli günlük hareketli ortalama ise on bin dört yüz kırk sekiz seviyelerinden geçmektedir. Bu aşamada bu hareketli ortalamalar üzerinde hareket edildiği dikkat çekmektedir. Son kapanış beş günlük hareketli ortalama seviyesinin yüzde bir nokta elli yedi üzerinde gerçekleşmiştir. İşlem hacmi bir önceki işlem gününe göre yüzde bir nokta yirmi yükselişle bir nokta iki milyar T L artarak yüz üç nokta seksen yedi milyar T L düzeyinde gerçekleşmiştir. Son beş işlem gününde ortalama işlem hacmi doksan dokuz nokta elli sekiz milyar T L olarak gerçekleşirken son günkü işlem hacminde ortalama işlem hacmine göre yüzde dört artış dikkat çekmektedir. BIST yüz endeksi içerisinde seksen sekiz hissenin fiyatı artarken on bir hissenin fiyatı düşmüştür. Bir hissenin fiyatı ise önceki güne göre değişmemiştir. Herkese sağlıklı günler, bol kazançlar dileriz.